Yemek okulumuza hoş geldiniz. Yeni sezonumuzda böyle büyük bir meydan okumamız var. Yani YouTube ağzıyla challenge dedikleri. Kendi kendime şöyle bir meydan okuma yapacağım. Dışarıdan söylediğimiz yemekleri sipariş edeceğiz. O sürede hem onları yapıp hem de daha lezzetlisini bir de daha ucuzunu yapmaya çalışacağız. Bakalım becerebilecek miyiz? Dudu du du du. Buna ilk olarak neyle başlayalım dedik? Islak hamburger. Bütün üniversite hayatımız ve sonrasında yanımızda olan başlayarak yapıyoruz. Şimdi arıyorum. Hani hepimizin sevgilisi bir büfe. Telefona cevap vermiyorlar. Ha, merhabalar, sipariş verebilir miyim acaba? 2 tane ıslak hamburger istiyorum. Bican Efendi Sokak numara 10 kat 5 Kuzguncuk. 30 lira limitim var. Tamam. Peki hamburger ne kadar ıslak hamburger? 5 lira. Tamam, o zaman 6 tane mi söylememiz gerekiyor? Tamam. 6 tane olsun. 4 olsun. İçecek söyleyelim. 4 tane de soda söyleyelim. 28 önemli değil. Sen bir de ayvalık tostu at abi. Tamam. Tamam. Ne zamana gelir aşağı yukarı? 15-20 dakika. Tamam. Çok teşekkürler. Sağ olun. Kolay gelsin. Bay bay. Bay bay. Artık hemen başlıyoruz. Şurada saat var. Burada saat var. Gözüküyor mu bilmiyorum. 4 tane yapacağım. Bunlar böyle bir 35-45 gram arası oluyor ama ben 50 gram daha bol koyuyorum. 200 gram ediyor. 44 lira kilosundan 8,8 lira gibi düşünebiliriz. Şimdi kıymadan önce ben güzel bir sosunu hazırlayayım. 4 çorba kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Şöyle 2 tane diş sarımsağım var. Yarısını koydum. Yarısını da kıymaya koyuyorum. Böyle bir kutu domates püresi koyuyorum. Islak hamburgerin o lezzetli tadını yapabilmek için ister böyle ketçap, ister bizim ketçap. Bizim ketçaptan koyuyoruz. Yaklaşık böyle 4-5 çorba kaşığı kadar ketçap lazım. Ve bunu karıştırıyoruz. Bunu karıştırıyorum. Birazcık karabiber koyuyorum. Bu şimdi tatlı tatlı ısınsın. Bu arada ben köfteme geçebilirim. Birazcık karabiber koyacağım. 1,5 çay kaşığı kadar. Bir o kadar tuz koyuyorum. Azıcık acı biber koydum. Normalde yok ama bir de bunun lezzetini veren şey sarımsakla beraber kimyon. Biraz da şimdi bu döşten çekim ama pek yağlı bir döş değil. Tatlı kaşığı kadar da yağ ekliyorum içine. Şimdi bunu güzelce yoğuruyorum. Şimdi normalde bu ıslak hamburger aslında tost makinesinde yapıyorlar. Ev tipi tost makineleri köftenin etini pişirecek hara sahip olamayabiliyor. O yüzden ben döküm tencere, hatta dökümde altını yakayım. Güzelce yoğurdum şöyle. Şimdi bunu becerip 4 eşit parçaya bölmeye çalışacağım. Ortadan kesiyorum. Böyle iki parça. Bir daha kesiyorum. 50 gramlık parçalar oldu. Hamburger köftesi olabilecek şekilde normal köfteden birazcık daha ince olacak. Şöyle inceltiyorum ve hazır oluyor. Bu kadar.
Dakikamız oldu mu? Kaç dakika oldu?
56 mıydı başladığımızda?
55. 6 dakika oldu. Şimdi ellerimi yıkıyorum çünkü kıymalı. Köftelerim tamam. Burada özellik şu. Bunun kıyması, yani şeysi, ekmeğin üzerinde pişecek. Biliyor muydunuz onu? Bilen var mıydı? Ekmeğin üzerine koyacağım ve onun üzerinde pişecek. Lezzet etin suyu da ona geçecek. Evet, şimdi üst taraflarını ayırıyorum. Alt ekmeklerin altları duruyor sadece. Bu güzel ıslak hamburger kokan ketçaplı karışımdan şöyle bir koyuyorum. Bunu bunun üzerine böyle cop diye yapıştırıyorum. Burada acaba ketçap kullanmadan yapabilir miyiz diye baktık. Domates püresiyle de güzel oluyor ama o ketçapın verdiği başka bir lezzet var. Bayağı kızgın. Bunu böyle çevirip hop diye ızgaraya koyuyorum. Ve etlerim böyle bir taraf ekmekle beraber pişecek. Şimdi birazcık bunun hani ızgaraya basılması lazım. Onun için böyle elinizi de kullanabilirsiniz. Bir de bizim böyle bir hani ütümüz var şey gibi eski döküm ütülerden. Onu bunun üzerine böyle bastırıyorum.
Ütümüz yoksa ne koyabiliriz?
Ütünüz yoksa et dövücünüz varsa o olur. Ağır başka bir tavanız varsa o olur. Neredeyse oldu. Şimdi ıslak hamburgerin özelliği ne? Böyle nemli ıslak bir şekilde olması lazım. Onun için de böyle bir tane yağlı kağıt kullanacağım. Bunları bir alıyorum. Bu ekmekleri unutmayın. Öbürleri gelince ne kadar daha az köfte olduğunu göreceksiniz. Şöyle koydum. Şimdi bu domates sosunu şöyle, hatta ikinci ham kapağı da böyle koyuyorum şöyle. Bu bayağı gördüğünüz gibi kuru da bir ekmek aslında. İçini güzelce soslamış oldum. Kapattım. Sonra bunu da kapatıyorum. Ekmek onu çekmiş oluyor. Bunu da kapattım. Sonra altını iyice kıstım tavanın. Bir tane şöyle karıştırdığım bir fırın kağıdı var. Biraz su koyuyorum. Bunu bunun içine yerleştiriyorum. Son olarak birazcık daha bundan böyle üzerine çok fazla değil, azıcık döküyorum. Şöyle üzerine bir kabaca gezdiriyorum üstünde. Şimdi bunu böyle kapatıyorum hafif. Birazcık buradan su, birazcık da buradan su daha ekliyorum. Ve kapağını kapatıyorum bunu. Gel bakayım. Hah. O şimdi nemlenmeye başlayacak ve yavaş yavaş yumuşayacak. 3-4 dakika sürer bu. Ben orada buraları bir toplayabilirim. Biz temizlerken galiba tahminimizden daha erken geldi. Ama bizim de galiba hamburgerlerimiz hazır. Açmaya gidiyorum şimdi.
Kim o? Tamam. Şimdi mallar geldi. Hop. Burada böyle, evet. Hazır mıyız? Bak bu böyle çok güzel yumuşadılar da. 15 dakikada ki biz bunu bir deneme olarak ne yalan söyleyeyim bir kere şey yaptık. 25 dakikada mı 26 dakikada mı gelmişlerdi? O yüzden bugün şanslı günümüzdeyiz. İki tane bizimkiler, sevgili büfemizinki. İkisi de çok lezzetli olduğuna eminim. Şimdi aralarındaki temel farkları bir görelim. İçindeki köftecik, köfte miktarı. Ekmek çok daha hala yine yumuşak. Bayağı yumuşak. Bunun tanesi 5 lira. Toplamı 20 liraya mal oluyor. İşte muhakkak başka şeylerde ısmarlama zorunluluğu var. Şu an ben bundan bir enteresan bir margarin kokusu alıyorum. Bizim tereyağlı gayet şey ve hepsi toplam 10-11 liraya mal oluyor dördü. Tanesi de 2,5-3 lira gibi bir şey oluyor. Artık tadına da siz bakacaksınız, karar vereceksiniz. Islak hamburgerin yapımı da aslında bu kadar kolay. Evde böyle ağzımda sulanıyor şimdi. Evde böyle derin dondurucuda hatta bunun köftelerini hazır bile edebilirsiniz. Aklınızda olsun. İzninizle artık hep beraber deneyelim. Kim deneyecek? Bayağı zoro gibi oldun. Yanlış yerin kapalı ama. <laughs> Şimdi sana bir tane denemen için veriyoruz. Buyurunuz.
Okey. Başarılı.
Ayrıl artık. Ver ver elindekini ver. Yemek
Bu arada yani çağında normalde bir şey yedirmek bayağı zor. Al hocam bir de bunu. Bak bakalım. Dur bir dakika onu alayım ben. Al.
Yedim. Köfteye benzemiyor bu. O daha preslenmiş gibi. Bunda böyle bir boşluk var. Ekmekleri daha şişkin böyle. Daha ıslak. Ketçapın tadı daha şey böyle. Değişik. Sanki daha çok lezzet var ketçapta böyle. Onunki şey ketçabı. Ya.
Büfe.
Marketlerde bulacağımız. Bunun ketçapın tadı daha farklı böyle. Geliyorum. Baharat çok fazla köftede. Çok fazla baharat tadı alıyorum.
Fazla mı o?
Yok ya, iyi bir anlamda. Aynen, ben bunu daha çok beğendim açıkçası. Ben anlamadığım şey, benim beğendiğim seninki mi, onlarınki mi oldu?
Ha, seninki. <laughs> Evet, teşekkür ederim.
Ha, güzel.
<laughs> Öyle. Senin yediğin bu.
Bitir yani. Al.
İstersen bitirebilirsin.
Olur.
Aynen. Buyurun.
Tabii ki. Neden olmasın?
Afiyetler olsun. Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Ne demek benim?
Umarım hoşunuza gitmiştir meydan okumamız. Başka ne yemekler dışarıdan söylüyorsanız lütfen aşağıya yazın. Onları hem daha kısa sürede hem daha az maliyetli hem de daha lezzetli yapalım. Şimdilik bu kadar. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bizi destekleyin. Görüşmek üzere.